Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yakında bebeğimiz olacak. Daha cinsiyetini bile bilmiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte sahne bugün bir şey getiriyor.
Ama alışveriş yapmaya geldik. Aslı hadi aşkım yavaşça AVM'ye girelim ve alışveriş yapalım.
Ah insandır. Biz bugün sizlerle birlikte yapıyoruz.
Ay Kerem, artık vallahi yürüyecek halim bile yok.
Bugün
Aşkım normal bir şey bu, hamilesin sonuçta.
bakın
Hadi aşkım hemen alışverişe başlayalım. Burada giysi alışveriş yaptıktan sonra doğacak çocuğumuza oyuncak da almaya gideceğiz.
bugün sizlerle birlikte Michael yok. Michael yok.
Aslı aşkım bak bu giysiler güzelmiş.
Nerede Michael?
Kerem daha bebeğimizin cinsiyetini bilmiyoruz. Erkek ürünleri mi alacağız yoksa kız ürünleri mi?
Michael yok. Arkadaşlar, Michael'ı getirme yeriniz var mı?
İkisinden de alırız aşkım. Bak bu bebek arabası güzelmiş. Tamam aşkım, hem erkek ürünleri alalım hem de kız ürünleri alalım o zaman.
Şu anda
Bak burada iki tane gördüm, bu ikisini de alıyorum.
ne yapıyor?
Bu ikisi güzelmiş. Ya çok heyecanlıyım.
Ne haber? Ne haber lan Ömer?
Acaba kime benzeyecek? Bunları alalım sonra oyuncakçıya gidelim.
Nasıl? Bizim Michael.
Oyuncak da alalım aşkım. Evet, oyuncak dükkanına geldik. Aşkım şimdi erkek bebek olursa diye erkeklerin oynayabileceği oyuncaklardan alalım.
Michael'ı bulmamız lazım.
Kız bebek olursa diye de kızların oynayabileceği oyuncaklardan alalım.
Burada. Aa! Polis arabası çok güzel.
Tamam Kerem, bak şu kumandalı araba güzelmiş. Evet, burada Barbie bebek de var.
Ana!
Pembiş pembiş, bu da güzelmiş. Aslı aşkım Barbie bebek aldım, şuna baksana.
Arkadaşlar, Michael evinde görüşürüz.
Ben de bir tane kumandalı araba aldım.
Let's go.
Aşkım şimdilik bu kadar yeter. Çok masraf yapmayalım. Kerem artık ayakta bile duramıyorum aşkım, eve gidelim hemen. Tamam tamam. Birader şunları hemen paketler misin, eve gideceğiz.
Tabii komiserim, sizin borcunuz 400 lira.
Evet, bu işi de tamamladık. Bir sürü oyuncak aldık. Aslı çok mutluyum aşkım, çok mutluyum. Hı, sen bir de bana sor. Yürümekte bile zorlanıyorum. Hadi aşkım o zaman hemen eve gidelim de ben sana güzel bir yorgunluk kahvesi yapayım. Ay Kerem artık dayanamıyorum aşkım. Karnım çok ağrıyor. Midem de bulanmaya başladı. Ay bana bir şeyler oluyor. Hı, Aslı aşkım kendine gel. Aslı ne oluyor sana? Lütfen uyan. Hı, dur canavar kamyon. Aç kapıları. Kerem komiser ne oldu burada? İyi misiniz? Yardım et. Aslı'yı hastaneye yetiştirmemiz lazım. Tamam hemen hallediyorum Kerem komiser. Sen geri çekil Kerem komiser. Merak etme Kerem komiser, onu hastaneye yetiştireceğim. Hastane hemen şurası zaten. Arkamdan gel Kerem komiser. 30 saniye içinde oradayız, merak etme. Hadi hadi çabuk. Aslı dayan aşkım lütfen. Allah'ım lütfen kötü bir şey olmasın. Doktor bey yetişin. İşte geldim, getirin çabuk Aslı'yı. İşte bırakın şöyle sedyenin üzerine. Bu Aslı polis. Hemen ameliyathaneye götürüyorum. Canavar kamyon sen git bebek askeri ve diğer çocuklara haber ver. Tamam Kerem komiser, o iş bende, merak etme. Allah'ım inşallah kötü bir şey olmamıştır. Birden bayıldı, çok korkuyorum. Doktor bey durumu nasıl doktor bey? Bir şeyler yapın lütfen. Sakin ol Kerem komiser, Aslı polisin bir şeyi yok. Hamile olduğu için bayılmış sadece, o kadar. Şimdi ameliyata başlıyoruz. Oh Allah'ım sana şükürler olsun. Lütfen elinizden geleni yapın.
Kapıları aç canavar kamyon. Beni burada bekle. Çocuklar evde misiniz? Kapıyı açın bebek asker, evde misiniz? Geldim geldim. Bebek işçi kardeşim ne oldu? Kerem komiser size haber vermemi istedi. Anneniz hastanede.
Ne? Annem hastanede mi?
Kardeşim anneme ne oldu? Oğlum korkmayın lan, sakin olun. Kardeşiniz olacak bir tane. Hadi hadi koşun çabuk. Kerem komiser orada sizi hastanede bekliyor. Kardeşlerim koşun. Bebek işçi kapıyı kapatırsın. Oğlum inanmıyorum. Kardeşimiz olacak lan. Koşun çabuk koşun. Gözün aydın Kerem komiser. Nur topu gibi bir oğlun oldu. Ne? Görebilir miyim? Tabii içeri girip görebilirsin. Allah'ım çok heyecanlıyım. Hemşire hanım oğlum, oğlum nerede?
Sakin ol Kerem komiser, işte oğlum burada.
Şunun tipe bak. Allah'ım nasıl da bana benziyor. Aslı aşkım sen de iyisin değil mi? Bir şeyin yok yani.
Ay bilmiyorum Kerem, hala karnım ağrıyor. Karnımın ağrısı geçmedi.
Aslı polis bu normal bir şey. Merak etme birkaç güne geçer karnının ağrısı. Aşkım şunun tipine baksana. Yeni aldığımız giysileri de giydirmiş doktorlar. Babacım, anneciğim biz de geldik. Her şey yolunda değil mi? Anneciğim iyisin değil mi? Bir şeyin yok. Yorgun gözüküyorsun.
İyiyim oğlum iyiyim, merak etme. Hala biraz karnım ağrıyor da doktor geçer dedi.
Geçer Aslı polis geçer. Birkaç güne hiçbir şeyin kalmaz merak etme. Ama hala neden karnın şiş anneciğim?
Ay oğlum bilmiyorum, karnım hala ağrıyor.
Merak etmeyin, bu tarz olaylar normaldir. Karnınızın şiş olması gayet sıradan bir durum yani. Endişelenecek bir şey yok. Çocuklar gelin gelin kardeşinizi görün. Şunun tipine bakın nasıl tatlı. Doktorlar bir de polis üniforması giydirmiş. Nasıl da tatlı, yiyeceğim ben bunu, ısıracağım ya.
Baba bize de çok benziyor. Evet, hala ailedeki tek kız benim. Çok şanslıyım.
Evet kızım sen bizim biricik kızımızsın. Oldu 3 tane oğlum. Bir tanesi daha minnacık, şunun tipine bakın. Çocuklar hadi artık uyuma vakti, kardeşinizi rahat bırakın. Hadi bakalım hadi doğru odanıza. Yarın kardeşinizi bol bol görürsünüz çocuklar. Üçünüze de iyi geceler.
Of tamam Kerem. Benim karnım hala ağrıyor. Bir türlü geçmedi.
Aşkım geçer merak etme. Doktorun dediğini duydun. 2-3 gün sürermiş bu ağrılar.
İnşallah aşkım. Hala çok ağrıyor karnım. Ay acaba hasta mı olacağım ya?
Aşkım bir şey olmaz merak etme. Hadi iyi geceler.
Sana da iyi geceler aşkım.
Minik oğluşumuz yatıp uyumuş bile.
Where are they keeping the Huggy boxes?
Aslan oğlum benim. Büyüyünce çok yetenekli bir polis olacaksın.
I couldn't tell you.
Aldığımız üniforma da çok güzel.
Remember when maintenance left had a sweep of this place?
Çok yakıştı ona.
No.
Neyse artık uyuyalım.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Başladı mı şimdi? Başladık. Gel atlayalım.
Right. I get it. Tonight we're having a lot of
Dur ben burayı merdiven olarak atlasan sen şöyle aşağı doğru bayılınca kaldırırım seni.
Just hardly happy about it. We're manufacturing's on our necks about it. Because we can't find stupid Huggy boxes.
Rich,
Ay
You're right.
Oğlum böyle dememiştim ben sana. Oo, sen sürüne sürüne birinciliğe gidersin şimdi.
It's for the orphans. I just wish there were less boxes.
Ne yapıyorsun? Harbi gidiyor mu?
Less would be more available.
Gidiyorum.
Sen bayılmayı ölmek mi zannettin ha?
Is that even a word?
80 metre mi kaldı oğlum? Al.
Ne oluyor ya? Kerem uyan aşkım, bir şeyler oluyor karnıma.
Aşkım, karnın mı gurulduyor senin? Neden sallanıyor bu böyle?
Aşkım bilmiyorum, karnım çok ağrıyor.
Dur Aslı dur. Ben biraz masaj yapayım. Nasıl? İyi geldi mi aşkım?
Where are they keeping the Huggy boxes?
Karnım çok ağrıyor. Hastaneye gidelim.
I couldn't tell you.
Tamam Aslı tamam.
Remember when maintenance lasted a sweep of this place?
Gidelim aşkım, hadi kalk hazırlan.
No, exactly.
Bu ne lan böyle?
Nobody in this stupid company knows what they're doing.
Lan bebek bu. Aşkım ne oluyor?
Oh, I swear I haven't seen a single box in this place since they started flooding the storehouse with orphanage children.
Tövbe tövbe. Aslı aşkım, meğerse bizim ikiz çocuğumuz mu olacakmış?
Right. I get it. It's a nice booth.
Uyuyun çocuklar uyuyun.
Off-brand.
Aslı 5 tane çocuğumuz oldu, biz bu kadar çocuğa nasıl bakacağız?
It's hard to be happy about it when manufacturing's on our taxes.
Ay ne bileyim aşkım ben ya, bana neden soruyorsun?
Aslı kime soracağım aşkım, dışarıdaki adama mı sorayım? Sana soracağım tabii.
You're right.
Sanki benim suçum, ikiz oldular işte, ne yapayım?
You're right.
Yok aşkım yanlış anladın, senin suçun demedim.
It's for the orphans.
Sadece biz bu kadar çocuğa nasıl bakacağız?
I just wish there were less boxes.
2 tanesi burada.
Less would be more available.
Bir tane Zeynep etti 3. Bebek asker ve bebek polis de var, etti 5.
Is that even a word?
Oğlum daha bunların okulları var, lise var, üniversite var. Bunları evlendirmesi var. Ben ayvayı yedim. Memur maaşıyla biz bu kadar çocuğa nasıl bakacağız? Aslı sen de tam ikiz doğuracak zamanı buldun yani. Neyse neyse, Allah'tan 300-400 falan gelmedi.
Ya Kerem saçmalama, benim ne suçum var?
Tamam aşkım bir şey demiyorum, sakin ol.
Patates yok, alacağız alacağız.
Evet çocuklar, hazır mısınız?
Yok.
Bugün okula başlayacaksınız.
Patates yapıyor.
Okulda birbirinizi koruyun, sakın kavga etmeyin çocuklar. Anladınız mı beni çocuklar?
Anladık babacığım. Ben de anladım babacığım.
Aferin size çocuklar. Alın bakalım. Bunlar da harçlıklarınız. Leyla bu senin harçlığın kızım. Mecnun bu da senin harçlığın oğlum. Haydi bakalım çocuklar, paralarınızı cebinize koyun ve arkamdan gidin. Sizi okula bırakacağım.
Leyla, Mecnun, çocuklar okulda yaramazlık istemiyorum ona göre.
Tamam anneciğim. Hadi bakalım Mecnun gel arkamdan. Okulda ikiz kardeşini koruyacaksın, anladın mı? Merak etme baba, aynı senin öğrettiğin gibi koruyacağım. Ona kimse bir şey diyemez. Aferin aslan oğlum benim. Aynı öğrettiğim gibi. Birbirinize okulda sahip çıkacaksınız. Kavga etmeyeceksiniz. Eğer ki bir şey olursa da öğretmeninize söyleyin.
Allah zihin açıklığı versin.
Evet, hazır mısınız?
Hazırız babacığım.
Aferin size çocuklar. Ben şimdi gidip öğretmeninizle de konuşacağım. Okulda güzel güzel arkadaşlarınız olacak. Onlarla 8 sene boyunca arkadaş kalacaksınız. Sonra da liseye geçeceksiniz. Liseyi bitirdikten sonra da üniversiteye gideceksiniz çocuklar. Neyse işte okulunuza geldik. 8 Sene boyunca okuyacağınız okul burası. Bir sürü arkadaşınız olacak. İşte zil de çalıyor. Hadi bakalım Leyla ve Mecnun, gelin arkamdan. Sizi sınıfınıza götürüyorum. Ama bundan sonra kendiniz geleceksiniz sınıfa. Ben yanınızda olmayacağım. Tamam babacığım. Evet, işte geldik. Sizin sınıfınız burası çocuklar. 1B sınıfı. Bundan sonra burada okuyacaksınız. Haydi bakalım girin sınıfa. Ben de öğretmeninizle konuşayım. Heh, Baldi öğretmen, ben de seni bekliyordum.
Vay Kerem komiser, hoş geldin.
Hoş bulduk Baldi öğretmen. Benim çocuklar okula başladı da onları getirdim.
Tamam Kerem komiser.
Bak Baldi öğretmen, çocuklara iyi davran. Seni tanıyorum ve güveniyorum sana. Sana emanet ediyorum bak çocukları ona göre. Kavga falan etmesinler yani Baldi öğretmen, göz kulak olursun.
Kerem komiser merak etme. Ben buradayken senin çocuklara kimse sataşamaz. Sınıftaki yaramaz çocuklardan da uzak tutarım onları. Senin çocuklar akıllı zeki çocuklardır.
Evet Baldi öğretmen, uysal çocuklar yani kavga etmeyi, gürültü yapmayı hiçbir şey sevmezler. Yaramazlık da yapmazlar.
Tamam merak etme. Sınıftaki diğer yaramaz çocuklardan korurum ben onları.
Tamam Baldi öğretmen, güveniyorum sana. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz. Evet çocuklar, ben geldim. Bugün sınıfımızda iki yeni arkadaşımız var.
Yok ya öğretmenim, siz söylemeseniz biz de anlamıştık zaten.
Bana bak evladım, sus. Canımı sıkma.
Devam devam. Karton ket devam et. Ya öğretmenim, yeni arkadaşlarımızla tanışmayacak mıyız? Ben onların ismini çok merak ediyorum.
Etme evladım, merak etme. Onlar Kerem komiserin çocukları, sizin gibi yaramaz çocuklar değiller. Kerem komiserin çocukları akıllı, uslu ve zekidir.
Öğretmenim, ben de çok zekiyim. Kanıtlayayım mı size?
Kanıtla bakayım.
Öğretmenim, 1 artı 1 3 eder.
Seni doğuran ana babaya acıyorum evladım. <laughs> Neyse, dersimize geçiyoruz. Ama ilk önce yeni gelen arkadaşlarımızı tanıyalım. Evet çocuklar, sizin adınız nedir söyleyin bakalım.
Benim adım da Mecnun öğretmenim.
Leyla ve Mecnun, ne kadar güzel isimleriniz var. Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz söyleyin bakalım.
Polis olmak istiyoruz öğretmenim.
Aferin size çocuklar. Gördünüz mü ne kadar akıllılar.
Hala öğretmenim, bize sormayacak mısınız büyüyünce ne olmak istiyorsunuz diye?
Ne olmak istiyorsun evladım, söyle bakayım.
Öğretmenim, ben bizim mahallenin abisi olmak istiyorum.
Aferin evladım, çok vizyonlusunuz. Vizyonunuz yol açıksın. Sana sormadım evladım.
Ulan Baldi, Kerem komiserden korkuyor ya. Nasıl çocuklarına iyi davranıyor diyor. Tabii bizim babamızdan korkmuyor. Ama Kerem komiserden nasıl korkuyor?
Öğretmenim, ben de büyüyünce ayı olmak istiyorum.
Evet öğretmenim, ben de kedi olmak istiyorum.
Sen zaten ayısın evladım, sen ne kedisin. Öğretmenim ayıp olmuyor mu? Neyse, sinirlenmeyeceğim. Bu dersi güzel işleyeceğim. Beni Tutturamayacaksınız. Evet çocuklar, basit matematikle başlıyoruz. 2 artı 2 kaç eder?
Öğretmenim vallahi en az 4 ettiği kesin.
Sinek gibi kötü var.
Ne oldu öğretmenim, bir şey mi dediniz?
Hala Dilara, bu öndekiler Kerem komiserin çocuğuymuş, onlara bir sataşalım.
Allah doğru diyorsun. Bana bak. Acıyor. Ya Mecnun, bu arkadaki kekolar bana vuruyor. Kafama vurdu.
Bir daha iki kardeşime vurmayın. Hala oğlum sen kime vuruyorsun lan? Hala oğlum seni pis edeceğim ha, diyeyim ben sana. Öğretmenim bu arkamdakiler bize sataşıyor.
Ha? Mecnun evladım, şu ikisi mi sataşıyor size?
Evet öğretmenim, ikiz kardeşimin kafasına vurdular.
Keko, aç elini.
Elimi acıttınız öğretmenim.
Bir daha bu çocuklara sataşırsan kafana vururum. Neyse çocuklar, biz derse devam edelim.
Ula oğlum seninle sonra görüşeceğiz. Bunun bedeli ağır olacak. Bekle oğlum, o dilini yutturacağım sana, bekle sen. Şakaysa bitti sizin işiniz oğlum, haberiniz olsun ha.
Evet çocuklar, peki bu sorunun cevabını biliyor musunuz?
Hepsi Burada uygulamasını indir. Hızlı teslimat kolaylığını yaşa.
Aferin evladım.
Ay bildim mi yoksa?
Aha, bildin, zeka fışkırıyor.
Ay teşekkür ederim. Şımartıyorsunuz beni öğretmenim.
Tövbe yarabbim tövbe. Evet, okul çıkış zili çaldı sonunda. Yarın okula geç kalmayın sakın. Yoksa hepinizi sınıfta bırakırım.
Hadi kanka hadi kantine gidelim.
Tamam tamam geliyorum.
Leyla hadi kardeşim gel, biz de gidelim. Hala oğlum siz hiçbir yere gidemezsiniz ha. Şu kapıyı da kapatalım. Ne oluyor ya? Çekil önümüzden, ne yapıyorsunuz? Fatma hadi kızım, bileğine kuvvet. Ya uzak durun bizden. Bakın sizi babama söyleyeyim. Selamımı da söyle. Sizi biz uyarmıştık oğlum. He? Ne oldu lan şimdi? Artistlik yapıyordun, şimdi de yapsana. Anladın mı lan? Akıllı olacaksın oğlum bu dünyada. Akıllı ol. Biz Kerem komiser falan dinlemeyiz. Akıllı olalım böyle. Anladın mı beni? Hadi Fatma hadi. Bırak artık, gidelim buradan çabuk. Tamam tamam geldim.
Ya aşkım, bizim çocuklar okuldan çıkmamış mıdır hala? Gece vakti oldu, hala gelmediler. Acaba evin yolunu mu unuttular?
Normal bir şey mi?
Aşkım siz televizyon izlemeye devam edin. Ben şu çocuklara bakıp geleyim. Okul vakti çünkü çoktan bitti. Hala çıkmamış olmaları çok garip.
Tamam Kerem, doğru diyorsun.
Şu filme de yetişirim, merak etmeyin. Hemen geliyorum. Evin yolunu mu bulamadılar ya? Çabuk çabuk hemen gidip bakayım şu çocuklara. Saatler oldu, hala geri dönmediler. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Baksana okulda çoktan dağılmış bile. Kimseler kalmamış okulda. Çocuklar, Leyla, Mecnun neredesiniz? Sınıftalar mı acaba? Şuraya bir bakayım. Çocuklar, Leyla, Mecnun.
Ne oldu size böyle? Kızım, oğlum, kim saldırdı? Gelin buraya. Hemen sizi hastaneye götüreceğim. Ne oldu size böyle? Bir de Baldi öğretmene o kadar tembih ettim. Çocuklara dikkat etmesini söyledim. Yok, bu böyle olmayacak. Çocuklara kendilerini savunmalarını öğretmem lazım. Yoksa okulda sürekli böyle dayak yiyecekler. Onlara kendilerini nasıl savunacağını öğreteceğim. İkiniz de benim gibi güçlü bir polis olacaksınız çocuklar, merak etmeyin.